Evet, teşekkür ederim. Ee, Hülya Hanım'ın sorusuyla önce başlayayım. Şimdi bir rezerv hedefimiz yok. Oradaki yaklaşımımız şu şekilde. E, piyasa şartları el verdiği sürece bir miktar daha rezerv biriktirmemiz gerekiyor. Mesela Kasım ve Aralık aylarına baktığımızda tabii ciddi bir e, yurt dışından giriş oldu. O dönemde biz e, rezerv biriktirmiş olmasak belki aslında kurda aşağı yönlü bir hareket de olacaktı. Bu muhtemeldi. Fakat e, dezenflasyon hedefini gözeterek bir taraftan rezerv de biriktirmemiz gerektiği için e, böyle bir yola e, başvurduk. Bu bir süre daha rezerv e, daha makul seviyelere gelene kadar e, bu şekilde devam edecek. Tabii ki ilk önceliğimiz e, dezenflasyon, bu enflasyonu patikaya oturtmak. E, Mayıs'ta zirveyi sordunuz bir de. O yetmiş üç olması lazım. yüzde yetmiş üçte zirve yapacağını ve daha sonra yıl sonunda otuz altıya ineceğini öngörüyoruz. Bunu da bu şekilde cevaplamış olayım. Ee, Selva Hanım, sizin e, sorunuza gelelim. Aslında riskleri sordunuz. Ee, daha çok yukarı yönlü risklerden önce başlayayım. Aşağı yönlüler de var ama tabii yukarı yönlüler biraz daha belirgin, daha çok konuşuluyor. Tabii bir numaralı risk olarak gördüğümüz şey e, bizim beklentimizin bir miktar üzerinde gerçekleşen asgari ücret artışı. E, biz tabii Kasım ayında patikamızı oluştururken, tahminlerimizi oluştururken tek bir sayı üzerine yapmadık bütün planımızı ama bir aralıkta olacağını değerlendirdik. Bu e, gerçekleşme de yıl sonunda açıklanan gerçekleşme bu aralığın içinde fakat üst banda yakın. Fakat bu tek başına bizim enflasyon patikamızı rayından, yani enflasyonu patikanın rayından çıkaracak bir boyutta bir gelişme değil. Zaten gösterdiğimiz gibi Ocak ayı enflasyonu evet yüksek geldi ama bizim Kasım'daki aylık tahminimizle aslında oldukça tutarlı geldi. Sadece hizmet mal kompozisyonunda bir farklılık var. Hizmette bizim beklediğimizin üstünde geldi. Dolayısıyla orada bir miktar aylık olarak aynı olsa bile bir miktar kötü bir görünüm olduğunu da kabul etmek lazım. Şu anda tahmin ettiğimiz ama tam olarak ne kadar olacağını bilemediğimiz etki asgari ücret artışının talep kaynaklı etkisi. Bunu tabii tahminlerimize yansıttık geçmiş çalışmalarımızdan analizlerimizi kullanarak.
Fakat e, enflasyonun yüksek olduğu dönemde bu bir miktar daha yüksek olabilir. Bunu yakından izleyeceğiz. Bunu değerlendirmemiz için de Şubat ve Mart ayı verilerini görmemiz gerekiyor. Yani hem enflasyon verilerini hem de tabii işte talep, cari açık, dış ticaret açığı vesaire bu bahsettiğim çeşitli göstergeleri görmemiz gerekiyor. Bunları gördüğümüzde resim daha net bir şekilde ortaya çıkacaktır. O zaman enflasyon görünümü bozuldu mu, bozulmadı mı daha sağlıklı bir değerlendirme yapabiliriz. Ama Ocak ayı verisine hem fiyat verilerine hem de diğer koşullara baktığımızda şu anda bizi endişelendirecek bir bozulma olduğunu görmüyoruz. Yani para politikası duruşunu değiştirerek telafi edilemeyecek bir bozulma olduğunu değerlendirmiyoruz. Ee, sizin isminizi tam... Tamam. Şimdi e, mal ve hizmet e, enflasyonunu sordunuz. Tabii e, gösterdiğim gibi yani mal enflasyonu daha hızlı, özellikle dayanıklı kategoride e, çok daha hızlı tepki veriyor. Hizmette katılık var. E, bunun çeşitli sebepleri var. E, yani bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum da değil aslında. Yani e, diğer ülkelerde yapılan sıkılaştırmalara baktığımızda hem gelişmiş ülkelerde hem gelişmekte olan ülkelerde benzer bir durumu görüyoruz. Gördük. Onlar biraz daha erken başlamıştı sıkılaştırmaya bizden. Dolayısıyla epey bir fikrimiz var. Ee, hizmet için sunumda bahsettiğim gibi iki faktör kritik bizim değerlendirmelerimize göre. Bir tanesi kira artışları. Yani insanlar da gerçekten tabii kendi kirası arttığı zaman bunu hizmet fiyatlarına yansıtmak istiyor. Dolayısıyla hizmet fiyatlarında enflasyonda olacak, şey, kiralarda olacak normalleşme hem doğrudan tabii hizmet enflasyonuna etki edecek ama hem de dolaylı yönden fiyatlama davranışlarını normalleştirerek hizmet enflasyonundaki katılığın kırılmasına yol açacak diye değerlendiriyoruz. Bir de tabii ki beklentiler. Yani beklentiler e, olumlu yönde ilerliyor ama tekrar söyleyeceğim kısmi olduğunu değerlendiriyoruz. E, duruşumuzu koruduğumuz takdirde e, bu beklentilerdeki düşüşün tabii aylık enflasyonun da bizim istediğimiz doğrultuda gelmesi halinde hızlanacağını değerlendiriyoruz. Bu da yılın ikinci yarısında ek bir faktör olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Hı. Ee, şey, Başkan Yardımcısı Hatice Hanım'ın rezervlerle ilgili eklemek istediği bir şey var. Buyurun.
Sadece göstergelerle ilgili olarak rezervlerde ciddi bir artış gördük tabii ama uluslararası bağlamda bildiğiniz gibi yeterlilik göstergeleri var. Onlara da baktığımızda geçmiş olduğumuz bu dönemde, rezervlerin artış kaydettiği bu dönemde tüm göstergelerde ciddi bir artış Kaydedildiğini görüyoruz. Özellikle rezerv bölü M iki ve rezerv bölü M iki göstergesinde otuz bir, yüzde otuz bir seviyelerine gelen ve optimal değerin çok üzerine çıkan bir seviyedeyiz şu anda yıl sonu itibariyle. Ayrıca ithalat bağlamında da yaklaşık beş aylık bir ithalatı kapsayan rezerv görünümü var. Bu da optimal seviyenin üzerinde.
Evet. E...